Selam dostlar, ben Ömer ve burası Rotasız Frekans. Bugün manzaraya sırtını dönen biri olarak kendime hafif sitem, bolca gerçeklik payı ve biraz da mizahla yaklaşacağım. Bu bölümde ertelediğimiz küçük mutluluklardan söz edeceğim. Konuşacağımız şey yalnızca Antalya değil, hepimizin yaşadığı o görünmez bariyer. Sonra. Bazen adına verimlilik deyip süslüyoruz, bazen iş bitince bakarım diye erteliyoruz. Balkonda krallık yapan kediden, sen yapmazsan başkası yapar cümlesinin tokadından, Kurşunlu Şelalesi'ni ertelemekten ve 4 yıldır bu şehirde yaşayıp denize 3 yıldır girmemekten konuşacağız. Ben Ömer, burası Rotasız Frekans, İyi ki geldin. Bir gün sabah ofise geldim. İçerisi havalansın diye pencereleri ve balkonun kapısını açayım dedim. O da ne? Balkonda bir kedi var. Sandalyenin üzerine öyle bir yatmış ki sandalyenin sahibi gibi değil, balkonun tapulu hissedarı gibi yayılmış uyuyor. Güzel de serin esinti var. Keyifler bayağı yerinde anlayacağınız. Ben de onu görünce story attım. Ben burada böyle keyif yapamıyorum diye. Hemen bir arkadaşım story'me cevap yazdı. Sen yapmazsan başkası yapar. Doğru. Ben yapmayınca kedi yapıyor. O an zihnimde bir kapı açıldı. Ofisim Antalya'nın en işlek caddesine bakan bir balkona sahip. Manzara bedava, kahve bedava. Evet, ofiste ben yaparsam bedavadan biraz pahalı aslında. Ama ben balkona neredeyse hiç çıkmadan sırtımı balkona çevirip bilgisayar karşısında günümü tüketiyorum. Sonra hafta sonu geliyor. Cumartesi müşteri ziyaretlerim var. Belek, sonra Alanya. Kendimi rotama kaptırmış arabayı sürerken düşündüm. İnsanlar buralara tatile, dinlenmeye gelirken ben bir gün durup kendimi dinlemeyi bile ertelemişim. 4 yılı devirmişim bu şehirde. Denize en son ne zaman girdim? 3 yıl olmuş. Kurşunlu Şelalesi haftalardır dilimin ucunda. Adımımın ucunda değil. Sabah erken kalkar giderim diye ısrarla kendimi kandırıp her defasında alarma ertele demişim. O ertele tuşu var ya, yalnızca uykuyu değil, hayatı da 5'er dakikalık parçalara bölüyor. Bazen ertelemenin kılığını değiştirip verimlilik diye dolaştırıyoruz. Şimdi çalışayım, sonra keyif yaparım. Bugün yoğun, yarın kesin. Bir proje bitsin, ben bir rahatlayayım. Ve günün sonunda rahatlamıyoruz. Sadece yeni bir sonra buluyoruz. Sonraların ülkesinde yaşayanlara selam olsun. Bu arada nüfus yoğunluğu yüksek, mutluluk oranı değişken diyebiliriz ama genel için düşük daha doğru olabilir.
İtiraf edeyim, sorun şehirde değil, rotada. Daha doğrusu rotasızlıkta değil, niyetsizlikte. Çünkü rotasız olmak özgürlük, niyetsiz olmak savrulmak. Ben bazen ikisini karıştırıyorum. Rotasız frekans diyorum ama bazen frekans değil, parazit yayını yapıyorum. Peki mesele ne? Mesele şu, yaşadığın şehri turist gibi merak edebiliyor musun? Her sabah aynı sokaktan geçerken sokağı yeni bir gözle görebiliyor musun? Bir ağacın gölgesine vakit kaybı değil, vakit hediyesi diyebiliyor musun? Kurşunlu Şelalesi'ni düşünüyorum. Kamp sandalyesini bagaja koymak, bir termos kahve, bir kitap, drone ve fotoğraf makinesi zaten var. Güzel bir video da çekerim diye hevesleniyorum ama zihnimde görünmez bir bariyer. Neyse, sonra giderim. Ve aynı ertelemeyi hemen ofisimin arka sokağındaki Behlül Dal Sinema Müzesi için de yapıyorum. Sabah ofise giderken, gece çıkarken defalarca önünden geçtim ama bir kez bile içeri girip gezmedim. Koca bir sonraya çevirdim kapısının eşiğini. Aslında şunu da fark ediyorum. Ben aslında kendimi özlemişim. Ve şunu da öğreniyorum. Yarım yamalak ama içten. İyi bir hayat büyük tatillerin değil, küçük durakların toplamı. Belek'te yarım saatlik bir sahil nefesi, Alanya'daki iki sokağın arasında saklanan eski bir kapı, ofis balkonunda 5 dakikalık güneş. Hepsi iyinin molekülleri. Kendime kızdığım yer işte burada. Ben o molekülleri kaçırıyorum. Çünkü büyük bir blok zaman arıyorum. Tam gün gideyim, tüm rota hazır, kamera, lensler, bataryalar, şarjlar derken hayatın şarjını unutuyorum. O yüzden bugün burada kendi kendime bir şehirle barış planı ilan ediyorum. Adı 7 gün 7 küçük durak. Büyük vaat yok, görkemli hedef yok. Sadece her gün küçük bir durak. Mesela birinci gün kahvemi bilgisayar başına değil de ofisin balkonunda içeceğim. İkinci gün Kaleiçi sokaklarında hızla bir yere yetişmek için değil de o eski sokakları tanımak için gezeceğim. Üçüncü gün kitabımı, kahvemi ve drone'u alıp Kurşunlu Şelalesi'ne gideceğim. Dördüncü gün hemen ofisimin arka sokağında bulunan Behlül Dal Sinema Müzesi'ni gezeceğim. Beşinci gün ofisin karşısındaki parkta denize karşı oturup kitap okuyacağım. Altıncı gün denize gireceğim. Yedinci gün Antalya'ya, yani şehre bir not yazacağım ve bu notu gelecek haftaki bölümde sizlerle paylaşacağım. Evet, burada sizlerle paylaşacağım. Belki hepsini yapmaya fırsatım olmaz, belki sadece birkaçını. Ama mesele tam da bu. Başlamak. Şehri de, kendimi de yeniden keşfetmeye başlamak. Bu planın güzelliği şu: yarım saatliğine hayat. Büyük tatil olmadan da yapılabiliyor ve birikiyor. Yarım saat, yarım saat, yarım saat eşittir ben yeniden. Biliyorum bazılarınız şu an başını sallıyor, ben de aynısıyım.
İstanbul'da yaşayıp adalara yıl boyu gidemeyen, İzmir'de olup sahilde gün batımını hep trafiğe bırakan, Kapadokya'da yaşayıp balonlara yalnızca pencereden bakan nice insan var. Şehri bilmek, şehri yaşamak değil. Tıpkı birini tanımakla onu anlamak arasındaki fark gibi. Antalya'yı biliyorum, Antalya'yı yaşamayı erteliyorum. Galiba kendime kızma kısmı da yumuşadı. Çünkü kızmak değil, yakalamak mesele. Kendime kızarken bile kaçırdım belki birkaç güzel kareyi. O yüzden kızgınlığı kararlılığa çevirmeyi seçiyorum. Şimdi pratiğe indim. Takvimde boşluk aramak yerine güne durak yazacağım. 20 dakika. Adı da manzara paydosu. Balkondaki kediden ilham alıp günlük 10 dakika mırıl mırıl sessizlik ve manzaranın tadını çıkaracağım. Ve şu cümleyi not edeceğim. Sen yapmazsan bir kedi yapar. Bu cümle hem gülümsetiyor hem de dürtüyor. Çünkü hayatta boşluk kalmıyor. Ya sen dolduruyorsun ya da bir kedi. Ben artık sırayı devralmak istiyorum o kediden. Bu podcast bölümünü dinleyen her dostuma küçük bir çağrı. Kendi şehrine turist gibi bakmayı dener misin? Bu bölümü bitirdikten sonra telefonun kamerayı değil, yolu göstersin. En yakınına git. Bir ağaç, bir deniz, bir çeşme, bir durak, bir gökyüzü, üç derin nefes. Eğer mümkünse bir fotoğraf çek. Mükemmel olmasın. Benim gözümden şehir diye dursun. Kendine hatıra. Ve ben yarın sabah balkona çıkacağım. Kahve elimde, güneş tam karşımda. Belki kedi yine sandalyeyi almış olur. Sorun değil. Sandalye yoksa zemin var. Zemin yoksa duvar var. Duvar yoksa gökyüzü. Ve gökyüzü her zaman var. Kurşunlu Şelalesi'ne de kısa bir uğrayacağım. Kamp sandalyesi zaten bagajda, kitap çantada. Drone da götüreyim ama bu sefer çekim odaklı değil, bakış odaklı. Video olursa olur, olmazsa göz kaydı almış oluruz. Belki de mesele tatili büyük planlamak değil, hayatın ortasında küçük tatiller serpiştirmek. Çünkü bazen en iyi yol rotasız olandır ama yine de niyet ister. Niyetim belli. Yaşadığım şehre yeniden taşınmak. Adres aynı, bakış yepyeni. Bugünlük benden bu kadar. Balkondaki kediye selam. Ertele tuşuna da küçük bir veda. Bir sandalye çek kendine. Güneşi de çağır, gölgeyi de. Şehir dediğin koca bir kalp. Bir ritmi var, bir nefesi. Sen nefesini tutma. Gün seni beklemez. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla ve mutlulukla kalın. Ben Ömer. Burası Rotasız Frekans. İyi ki geldin.